Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Şöyle şey yapayım. Bugün arkadaşlar indie korku oyunumuzun, indie korku oyun serimizin arkadaşlar ilk bölümündeyiz. İnternetten buldum. Güzel bir oyuna benziyor. Oha lan. He. Bir başlayalım bakalım nasıl. Pek korkacağımı zannetmiyorum ama bakalım bakalım korkacağız mı? Anladığım kadarıyla bir bebeğiz. Ve bakalım ne yapacağız. Yükleniyor şu anda, yüklensin. Bu arada arkadaşlar bomba like patlaması gelirse arkadaşlar serinin devamı gelecek. Bana soracak olursanız ben böyle oyunlar oynamayı sevmiyorum. Oynamak da istemiyorum. Eğer siz oynamamı istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ona ne oluyor lan? B ne olmuş? Unit 10 Teddy first. 10 tane ayı mı toplayacağız? Ne yapacağız? 10 tane ne toplayacağız? Hiçbir fikrim yok. He, 10 tane teddy bear, 10 tane ayı bulacağız. Açıl kapı. Heh. Pek sıkıntılı olacağını zannetmiyorum. Çünkü yani biz sonuçta ilk oraya gitmeyeceğim. Orası baya bir karanlık. Yani pek korkacağımı zannetmiyorum. Pek korkacağımı zannetmiyorum. Keşke ilk geriye gitseydik. Orayı aradan çıkarsaydık. Bu anahtar vardı da alabiliyor muyuz? Alabiliyor muyuz bunu? Ha, alıyoruz. Ellerimizi falan yıkayabiliyor muyuz? Dolap açabiliyor muyuz? Hayır. Ben kapatmadım. Ben ilk baştaki yere gideyim. En iyisi ilk baştaki yeri aradan çıkartalım. Çünkü karışıklık olacak. Ve sıkıntılı olacak. Merhaba bayan. Merhaba bayan. Arkanız dönük. Çok güzel. Hep öyle kalın. Arkanız dönük. Aman aman aman. Kapan. Bu tutabiliyoruz nesneleri. Hop. Hop pıt. Güzel güzel. Yatabiliyor muyuz? Uyumak istiyorum. Annemin odasında Bu ne, teddy bear mi? Hayır. He.
Evet, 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 evet. Şu anda arkadaşlar cidden bayağı bir gerildim. Merhaba bayan, merhaba bayan. Yüzünüz bana dönmüş. Kusura bakmayın, tekrardan ben gideceğim. Öyle kalın, öyle kalın. Kapılar kendi kendine kapanıyor. Çok güzel. Kapılar kendi kendine kapanmaya devam etsin. Hızlı yürü, biraz daha hızlı yürü. Bir bebek böyle yürümemesi lazım, koşması lazım. Bir bebeğin çok hızlı gitmesi lazım. Bir an aydınlık oldu diye çok sevindim. Şu anda ben bir de ekran parlaklığını kıstım hani yüzüme yansımaması için arkadaşlar. Kapıların içinden geçiyoruz bu arada. Ah! Orada birisi yaptı, gördünüz mü? Kolunu çıkarttı. Teddy bear, teddy bear, teddy bear, teddy bear. Güzel teddy bear. Teddy bear çok güzel, teddy bear aldık. Abi bu nedir ya? Ben bir de ekran parlaklığını kıstım dediğim gibi hani yüzüme yansımaması için arkadaşlar. Ben de daha da çok karanlık. Ben de daha da çok karanlık. Baya bir karanlık hem de. Baya değil, baya baya bir karanlık. Evet, bir teddy bear daha. <gasps> Ah! Annemiz mi o bizim? K diyor. O bizim annemiz mi yoksa? Merhaba, bunu... Hepsi düşüyor ya. Hepsi düşüyor. Buraya mı gireceğiz? Ha, burası o dönemeçli yol. Geri, buradan hani dönmedik, böyle geldik. Buraya doğru birisi gitti ya. Teddy bear mi o? Teddy bear mi? Aa, buldum. Teddy bear'mış. Aman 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 aman. Burada bu ne? Bir şey değil. Aa, bir dakika. Bu da mı? Aa, Teddy bear buldum. Çok hızlı ilerliyoruz. Yarısı bitti arkadaşlar. Yarısı bitti. Korkulacak hiçbir şey yok. Ne olabilir ki yani? Çocuğuz biz yani, çocuğuz. <gasps> Orada birisi mi var lan? Güzel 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 güzel. Ne yazıyor? We are near. Abi çok kötü. Baya kötü. Satışlar baya yükselişte yalnız. Bak bu güzel haber. Bak satışlar yükselişte. Kârdayız. Teddy bear, teddy bear, teddy bear. Teddy bear. Güzel. Teddy bear. Ay, şurada da bir şey var. Şurada bir şey var. Şurada bir şey var. Tamam, sadece burada bir şey varmış. Ha, o oranın anahtarı olabilir aynen. O oranın anahtarı arkadaşlar. Şöyle bir şey yapayım. O oranın anahtarı. Bir şey çıkmasın. <laughs> Yapacağınız jumpscare'e sokayım ya. Ama ben böyle bir şey görmedim ya. Şu ya zaten ışık yok. İyice ampulleri patlatıp duruyorsunuz ya. Zaten ışık yok. Evet, buranın anahtarı tahmin ettiğim gibi. Kapan, kapan. Zaten burada da bir anahtar var yalnız. Orası neresi anahtarı? Neyse, al al. Anahtar almaktan zarar gelmez arkadaşlar. Bu kutunun arkasında da bir şey gördüm. Hiç kaçırmam yani. Kaç oldu? 7'de 10 mu? Görmedim. 7'de 10 mu oldu? Tam bilmiyorum. Buralarda bir şey, bunları açamıyoruz. Korkulacak bir şey yok. Korkulacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiç korkmanıza gerek yok. Şimdi neresi kaldı? Abi çok karanlık yalnız ya. Bayağı bir karanlık. Şuraya bir gidelim. Şuraya hiç gitmedik arkadaşlar. Kolum kaşınıyor bu arada. Yapacağın jumpscare'e şey yapayım. Bu nedir gözünü seveyim ya. Neyse girdi, kapıyı kapat. Kapı kapan. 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 Kapan lan kapan. Neyse kendi kendine aynı kapanıyor. Bir şey var mı? Yok. Abi yalnız burası baya bir kötü olacak gibime geliyor. Kıpırdayamıyorum ha. Abi ben böyle bir şey görmedim ya. Karanlık ya. Heh, helal be. Teşekkür ederim. Bay Hayalet, çok teşekkür ederim. Fakat bu hayalet annem mi acaba? Bak burada bir tane teddy daha var. 8'de 10. Güzel, 8'de 10. 8'de 10 iyidir arkadaşlar. 8'de 10 çok güzeldir. 8'de 10 çok çok güzeldir. Buraları iyice inceleyelim. Anahtar manahtar var mı? Bir daha ben buralara gelmek istemiyorum açıkça söyleyeyim. Buralardan bir an önce gitmemiz lazım. Çık git lan. Buraları inceleyelim iyice. Burada bir şey var mı? Dolap açılıyor mu? Bak burada bir teddy daha var. Bak gördük mü? 9'dan arkadaşlar. Çok iyi. Şu anda çok iyi gidiyoruz. 9'da 10. Ha, burada bir şey var. Bir dakika. Ha, sandalyeymiş. Korkulacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Korkulacak hiçbir şey yok. G'ye basıyorum. Belki Teddy vardır. Belki bilmem ne var. Çekil lan. Bir şey vardır ne bileyim. Alırız yani. 9'da 10 oldu. Bir kaldı. Hadi biri bulalım. Bir. Biri bulalım. Annemiz mi o bizim?
Nereye gideceğiz? Bir tane kaldı. Kapıyı kırıyor birisi galiba orada. Cana. Korkmadım şu anda, korkmadım. Senden hiç korkmadım şu anda. Arkamda birisi var çünkü. Arkana bakma Teddy, koş. Koş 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 koş. Odamıza mı varacağız? Bir tane de odamızdan mı var? Ne oldu? Açıl. Açıl. Bir tane var. Bir tane hangisi? Kupalarımız da var. Çok güzel kupalar. En sevdiğim. Lanetli evde kupa. En sevdiğim arkadaşlar. Lanetli ev. Bir tane nerede? Odamızda yok. Yatağın altından bir yerde mi yani? Ben bunu bulmam lazım. Demek ki arkadaşlar bir taneyi daha bulacağız. Ben eğer sandım ki bir taneyi de oyun kendi mi veriyor acaba? Bir kıyak mı geçiyor bilmiyorum. Siz orada kalın Mister Bayan. Ben şuralarda bir şey yerlerde olamaz mı ya? Evet, Teddy Teddy. Teddy bear, Teddy bear, Teddy bear, Teddy. Ben böyle oyunlar oynamak istemiyorum. Ben böyle oyunlar oynamak istemiyorum. Bundan sonra da oynamayacağım. Oynamak istemiyorum ben böyle oyunlar. Şuraya bakmadık. Ha bak burada olabilir. Bak buraya hiç bakmadık arkadaşlar. Buraya hiç girmedik bile. Bu ne? Hadi bir şeyler olsun. G'ye full basıyorum şu anda. Mouse'a da basıyorum. Belki anahtar alırız. Belki bilmem ne alırız diye. Ama hiçbir şey alamıyorum. Bulduk. Koş. Çok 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 rahatım şu anda. Rahatım şu anda. Rahatım şu anda. Birisi kimse, hiçbir şey arkamda yok. Hiçbir şey arkamda yok. Hiç kimse beni şu anda durduramaz. Evet. Şu anda hiçbir jumpscare beni durduramaz oraya gitmem için. Evet. Açıl. Kapan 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 kapan. Kendi kendine kapanıyor. Sakinim, kendi kapan artık. Kapan artık. Evet, güzel.
Oyun bitti arkadaşlar. Ben böyle oyunlar oynamak istemiyorum, öncelikle onu söyleyeyim. Fakat eğer zorla oynamamı istiyorsanız, zorla oynatmak istiyorsanız daha doğrusu, video beğenmeyi unutmayın, yorum da atmayı unutmayın. Yorumlara önerilerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize bakın, iyi oyunlar, hoşça kalın arkadaşlar. F12.